Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir çoklu bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Sistemimizin ismi Neonus Mining. Öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere onu anlatacağım. Sisteme kayıt olmak isterseniz yorumlarda sabitli veya açıklama kısmında bulunan linkten sisteme kayıt olabilirsiniz. Burada bakın kendi ad soyadınızı giriyorsunuz. Herhangi bir ad soyadı olabilir. Kendi ad soyadınızı girmek zorunda değilsiniz. E-posta adresini, kendi e-posta adresiniz, telefon numarası fark etmez. Şifre kısmına sisteme giriş yaparken kullanacağınız şifreniz. Tekrar aynı şifreyi yazıyorsunuz doğrulama için. Ardından kayıt ol dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Şimdi giriş yap diyerek ben sisteme giriş yapacağım. Çünkü daha önceden kayıt oldum. Bu şekilde e-posta adresime giriyorum. Ardından şifreme giriyorum ve sonrasında giriş yap demem yeterli oluyor. Bu şekilde sisteme girdiğimizde bizi bu kısım karşılıyor. Bu kısımda bakın görüyorsunuz dashboard kısmımız var. İşte burada aktif yatırım kazançlarımız, toplam yatırım kazancımız gözüküyor. Kullanılabilir bakiyemiz, toplam referans kazancımız da yine burada gözüküyor. Sisteme ilk kayıt olup mailimizi doğruladığımızda bizlere beş dolarlık bir bonus veriyor. Ve bu beş dolarlık bonusu nasıl değerlendirebiliriz onu da göstereceğim. Şimdi burada bakın para yatır kısmı var. Para yatır kısmına geldiğimizde bu sisteme U S D T, B T T, Tron, Doge, Ethereum ve B T C üzerinden sisteme yatırımlar gerçekleştirilebiliyor. Ayrıca burada nasıl para yatırabileceğinizle alakalı Paribu'dan, Binance'dan ve B T C Türk'le alakalı videolar yine burada da mevcut. Mesela bize şimdi beş dolarlık bir bonus verildi. Dediğim gibi bunu nasıl değerlendirebiliriz? Bunu nasıl değerlendirebiliriz onu göstereceğim. Öncelikle şunu belirteyim. Bunu çekim yapamıyoruz dostlar. Onu tekrar belirtmek istiyorum. U S D T kısmına basıyoruz. Buraya mesela yatıracağımız dolar miktarı yazıyor. Buraya beş dolar yatıracağız. Yatır dediğimizde bakın burada bize bir adres veriyor. Bunu kopyaladık. Buraya bir yatırım, yatırma miktarı girdik. Ayrıca bakın burada on dolarlık minimum yatırabiliyoruz. Yatır diyoruz. Ardından bizlere bir kısmı atıyor. Bakın kontrol listesine alındı, onaylandığında aktarım sağlanacaktır diyor. U S D T kısmına da bakın buraya Tax I D'yi yönlendiriyoruz. Biz sisteme yatırımı yaptıktan sonra borsadan, borsadan yatırım yaptıktan sonra onaylandığında zaten borsa bize bir Tax I D'si veriyor. Bu Tax I D'sini buraya yazıp gönder dediğimizde sisteme yatırımımız geçmiş oluyor. Burada bir kontrol söz konusu. Kontrolü yaptıktan sonra bizlere yatırımımızı veriyorlar ve biz buradan mining'e başla deyip buradan istediğimiz paketi satın alabiliyoruz. U S D T üzerinden dediğim gibi on dolarlık bir yatırım yaparak toplamda on beş dolarlık bir bonus pakete sahip olabiliyorsunuz. Bakın burada sisteme yatırımımızı yaptık diyelim. Varsayıyorum sisteme yatırım yaptınız. Sisteme yatırım yaptıktan hemen sonra kazım başlamıyor. Kazımı başlatmamız için ekstra bir şey yapmamız gerekiyor. Bunun için mining'e başla kısmına basmamız gerekiyor. Buraya bastıktan sonra burada hangi coin'e yatırım yaptıysak onu buradan seçmemiz gerekiyor. U S D T'ye bastık diyelim. U S D T'ye yatırdık diyelim varsayıyorum. Burada otuz günlük, altmış günlük ve doksan günlük paketlerimiz mevcut. otuz günlük pakette minimum paket yüzde on dört kazanç sağlıyor vade sonu.
Bronz paket yüzde on altılık bir vade sonu kazanç sağlıyor. Üçüncü alt paketimiz gümüş paket, yüzde on sekiz kazanıyoruz vade sonunda ve bunların tabii ki minimum yatırım miktarları da burada verdiği kazançlara göre değişiyor. Altın pakette vade sonu yüzde yirmi kazanıyoruz. Pa-, platin pakette de yüzde yirmi beşlik bir vade sonu kazancımız var. Tabii bunda da yirmi beş bin dolar üzeri yatırımda oluyor. altmış günlük paketimiz demir paket. Vade sonu yüzde kırk kazanıyoruz. altmış günlük paketten bahsediyorum. Bronz paketimiz beş yüz dolar üzeri yatırımla dahil oluyoruz. yüzde kırk üç kazandırıyor. Gümüş paket yüzde kırk altı, altın paket yüzde elli ve platin pakette yüzde elli beş kazandırıyor dostlar. Tabi tekrardan belirtiyorum. Hepsinin kendine göre yatırım miktarları var. doksan günlük paket en yüksek paket, en uzun vadeli paket olarak gözüken demir paket yüzde seksen kazandırıyor. Bronz paket yüzde seksen üç, gümüş paket yüzde seksen yedi, altın paket yüzde doksan ve son olarak yirmi beş bin dolar üzeri yatırım yaptığımızda da platin pakete dahil oluyoruz. Ve bu paket bize direkt doksan günün sonunda iki kat kazandırıyor. yirmi beş bin yatırırsak buradan direkt elli bin dolar almış oluyoruz dostlar. Bu şekilde bir vade sonu kazançları var. Onun dışında sistemde para çek kısmı var. Para çek kısmından da kendi coinlerimizi çekebiliyoruz. Mesela diyelim U S D T çekeceğiz. Buraya yazdık. Hesaptaki bakiyemiz beş dolar olarak gözüküyor. Çekmek istediğim miktarı buraya yazıyorum. Ödeme yapılacak cüzdan adresini buraya yapıştırıyorum. Ardından çek dediğimde sistemden çekimimizi yapmış oluyoruz. Tabii ki sisteme yatırım yapmamız gerekiyor çekim yapabilmemiz için. Bunu da belirtmekte fayda var. Onun dışında para çekme geçmişimizi de buradan görebiliyoruz. Aktif mining paketlerim kısmına geldiğimizde de burada kendi aktif yatırımlarımızın gözüktüğü bir kısım var. Pasif mining paketlerim kısmında da devre dışı kalmış, yani bitmiş paketlerimizin gözüktüğü kısım var. Onun dışında mining'e başladan sisteme yatırımlarımızı aktifleştirebiliyoruz, paket alabiliyoruz. Para yatırma işlemleri kısmında da beklemede olan para yatırma veya başarılı olan para yatırma işlemlerimiz gözüküyor. Para çekme işlemleri kısmında da geçmiş para çekim işlemlerimizi görebiliyoruz. Durumu, işte ücreti, coin, tarihi olarak gözüküyor. Yatırımlarım kısmında yine kendi yatırımlarımız gözüküyor. Profil kısmında da kendi işte kendi ad soyadımızı, telefon numaramızı, mailimizi falan değiştirebildiğimiz kısım var. Burada varlıklarımız da yine gözüküyor. Bakın U S D T'de beş dolar gözüküyor. Bu tamamen kendi verdiği bonus, tekrar belirtiyorum. Yani şu anda Türkiye şartlarında beş dolar güzel bir para yapıyor bu arada. Hiç küçümsenecek bir bonus değil, onu da belirtmiş olayım. Referanslarım kısmında da kendi referanslarımızı görebiliyoruz. Oranlarını görebiliyoruz. Ne kadar referansımız var, ne kadar toplamda para kazanmışız, hepsini buradan takip edebiliyoruz. Ayrıca kendi referans linkimiz de burada yer alıyor. Sistemde ikili referans sistemi mevcut. Biz A kişisini davet ettik. A kişisi yatırım yaptı. A kişisinden yüzde yedilik bir komisyon kazanıyoruz dostlar. A kişisi B kişisini davet etti. B kişisi yatırım yaptı. B kişisinden de yüzde beşlik bir kazanç sağlamış oluyoruz. Bunu da belirtmekte fayda var. Destek kısmına basarsak da burada sistemle alakalı ticket oluşturabiliyoruz. Onun dışında buradan da support iletişime geçebiliyoruz. Ayrıca burası çok yardımcı oluyorlar gerçekten. Güzel bir şekilde her türlü konuda sizlere yardımcı oluyorlar.
Yani siz direkt buradan sistemle iletişime geçebilirsiniz. Çok hızlı bir sürede sorunuza direkt yanıt alırsınız. Sistem bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sisteme kayıt olmak isterseniz açıklama kısmında bulunan linkten veya yorumlarda sabitli olan kayıt linkinden sisteme giriş yapıp kayıt olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca videoyu bitirmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak ve bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü ben her videomda bu sistemlerin risklerinden bahsediyorum. Ve bu sistemlerin hepsinin bir gün kapandığından, kendi inisiyatifinizle yatırım yapmanız gerektiğinden her türlü şekilde bahsediyorum. Ayrıca tekrar belirtiyorum. Bu tür sistemlere kimsenin baskısı altında yatırım yapmayın. Çünkü eğer yaparsanız kaybeden siz olursunuz. Bunu tekrardan sizlere belirtmek istiyorum. Tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu bol kazançlar. Bay bay.